Evet Meryem.
Anne şey, Murtesim abim yok. Anne onu hiçbir yerde bulamıyorum ve telefonu da kapalı.
Ne? Nasıl yani? Murtasim'in telefonu da mı kapalı? Nerede o?
Şimdiye kadar gelinin kaçtığını çok duydum. Ama bugün damat kaçtı.
Şimdi bu aptal şakanın sırası mı?
Aa, ben...
Git bak. Ah, bul onu. Enver. Murtasim nerede?
Aa, buradadır. Ben, ben onu arayayım.
Onu nereye gönderdiysen orayı ara.
Yenge,
Mirab geldi.
क्या कुछ गवाया मैंने, कुछ भी न पाया मैंने, तेरी खुशी की खातिर हर दुख उठाया मैंने। जाने का है दोनों रहे हम फिर भी अनजाने, नैनों की हर प्यास बुझा के फिर भी बेगाने। तन्हा तो न रोऊंगी तुझे भी मैं रुला दूंगी।
gel oğlum. Buyurun. Gel oğlum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın Vakkas?
Sağlığınıza duacıyız.
Selametle. Çok yaşa. Bak, kızının mürüvvetini görmek nasip oldu. Umarım ikisi de çok mutlu olur.
Mirab sizlerin yanında olduğu için çok şanslıyız ve Murtasim'den razıyız.
Evet, dua edelim de bu şansı ömür boyu devam etsin.
Amin.
Gördün mü? Kızın çok güzel oldu. Hadi yanına git.
Tamam.
Selamun aleyküm teyze.
Ve aleykümselam.
Geldiğiniz çok iyi oldu. Aa, teyze gidip Mirab'ı görsene.
Mirab.
Sana yapma demiştim. Onları buraya neden getirdin?
Amcam istedi.
Sanırım Enver kızını kaybetmek istiyor.
Merak etme, öyle bir şey olmayacak.
Mirab ailesini gördüğünde bir şey yaparsa ne olacak?
Öyle bir şey olmayacak.
रब्बा है दुहाई, लगे दुनिया क्यों पराई। करती हूँ वफा तो मिलती है बेवफाई। तुझ पे होगा कोई सितम तो तब तू जानेगा, चीरेगा दिल जब कोई गम तो तब तू मानेगा। शीशे की तरह मैं तेरे भरम को तोड़ डालूंगी। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगी। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगी।
Azra? Azra gel, düğün başlamak üzere.
Hayır, ben böyle iyiyim.
Azra, madem buraya kadar geldin biraz cesur ol.
Bunu görmeye katlanamam. Ya nikahta düşüp bayılırsam o zaman ne yaparım?
Başlayalım mı? Enver Han'ın kızı Mirab, iki milyon rupi mehir karşılığında Şah Navaz Han'ın oğlu Murtasim Han'la hayatını birleştirmeyi kabul ediyor musun?
Söyle kızım.
Enver Han'ın kızı Mirab, iki milyon rupi mehir karşılığında Şah Navaz Han'ın oğlu Murtasim Han'la hayatını birleştirmeyi kabul ediyor musun?
Kızım.
Mirab, kızım konuşsana.
Hayır.
Ne oldu kızım?
Mirab. Mirab evet demen gerekiyor.
Mirab, herkes bekliyor kızım. Konuşsana çocuğum.
Evet de. Mirab evet de.
Mirab, neler oluyor? Neden böyle yapıyorsun? Bak, senin yüzünden dışarıdaki insanlara ne kadar rezil olduğumuzun farkında mısın?
Ben Murtasim'le konuşacağım. Sen Murtasim değilsin.
O salonda senin gelmeni bekliyor. Gel hadi.
Söyle ona. Eğer evet dememi istiyorsa buraya gelmesi gerek.
Neden böyle yapıyorsun kızım? Sen başta evet demedin mi? O zaman neden düğün günü böyle yapıyorsun?
Ben evlenmem demedim. Ama bir şartım var.
Ne şartı bu?
Bunu ona ben söyleyeceğim. Çünkü bu onun sorumluluğu. Murtasim'e söyle, eğer nikahın olmasını istiyorsa buraya gelip benim şartımı dinlemek zorunda. Yoksa buradan giderim.
Mirab.
Murtasim.
Kızım böyle yapma. Herkes buraya geldik diye beni ve babanı suçluyor. Bir de hayır diyorsun.
Sana gidip Murtasim'i çağır dedim.
O sadece Murtasim'le konuşurum dedi.
Sorun ne? Şimdi buna ne gerek var?
Yoksa gelmeyecek. İnanın çok denedim. Murtasim için bir şartı varmış.
Bu ne saçmalık böyle? Şimdi herkesin önünde şart koşmanın ne anlamı var?
Bilmiyorum ama sadece şartı kabul edilirse evleneceğini söylüyor.
O kim ki şart koşuyor? Ben onunla konuşurum.
Bekle. O benimle konuşmak istiyor. Ben gider konuşurum.
Ee, Selma yenge, bu nikah gerçekleşecek. Sana sözümdür.
Vakkas, işte bu yüzden sizin gelmenizi istememiştim. Sizi görünce aklının karışacağından çok korkuyordum. Ve tam da öyle oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.